Taşeron işçiler, sizler için T Y P ve belediye iktisadi teşebbüs işçileri için, toplumun ana gündem maddesi için, gerçek gündem için artık seçim dönemlerini atlattığımız ve mevcut meşru bir hükümetin, iş başında olan bir hükümetin bulunduğunu bildiğimiz için yerel seçim rüzgarları bitip artık bu seçimde milletin verdiği karneyi iyi değerlendirerek emekçilerle ilgili yepyeni politikaların elzem olduğunu anlamanın ivmesiyle bu emekçilerimiz için güzel ve hatırı sayılır çalışmaların ve bu çalışmaları nihayete erdirmek için meclise yasa tekliflerinin başlayacağı günlerdeyiz. EMEKLİYLE barışma zammı da adlandırdığım tarihi bir tanım Türkiye'de yakında ana başlık maddelerinden birisi olacak. EMEKLİYLE barışma zammı. iki bin yirmi sekize kadar emekliyi bekletmek olmayacağı için ve bu konuda emeklinin haykırışının tonu çok etkili olduğu için emekliyle hükümetin tabii ki barışma zammı adı altında bir düzenleme geleceğini düşünenlerdenim. Temmuz ayına ramak kala bu ivmeyi hızlandırmak için yayınlarımıza başladık. doksan bin taşerona kadro meselesi de bir seçim sözü ve bu söz içinde belli gruplardan tekliflerin geleceğini, muhalefetten ve iktidardan bu konuyla ilgili son şeklin mecliste verileceği günlere geldik. Bu elzem bir kadro meselesi, çünkü zaten para aktarımı var, taşeronlar ücretsiz çalışmıyorlar. Daha iyi sosyal şartlarda olmak için kadroya geçmek istiyorlar. Bunun için meclise yasa tasarıları gelecek. Çünkü seçimde doksan bin taşerona kadroyu bekleyenlerin de haykırışını duyduk. Bir taraftan T Y P ve MİT işçilerine geleceğiz. Bu da çok önemli. Toplum yararına projede yani on binlerce çalışan var. Yüz bini, yüz bini bulan çalışan var. Ve belediye iktisadi teşebbüs işçilerinde de altı yüz bin çalışan var. Emekliden bahsediyorum, on altı milyon emekli var. doksan bin taşerona kadroyu beş yüz altı yüz bin, evet şu anda bekleyen var. Ama mecliste hareketlilik var. Meclis açılınca çok büyük bir hareketlilik olacak. Bizler de sorunlara masaya yatırıyoruz. Emekliyle ilgili sürpriz durum şu. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Bakın Hüseyin Bey, emeklilerle ilgili şu anda bir barışma zammının olacağına inanıyorum. Çok inanıyorum çünkü iki bin ikiden beri hükümeti takip eden, e, yaptığı icraatları gören birisi olarak söylüyorum. S T K evet gözüyle bakıyoruz bu olaya. Diyoruz ki şimdiye kadar yapılanları gördüm. Emeklinin mesajı alındı ve on altı milyon insanla şu anda yepyeni bir zam teklifiyle ve büyük bir gönül alma olacağına inananlardanım. Çünkü kimse bana gazel okumasın. Bir kısım medyaya söylüyorum bu sözümü. Diyorum ki öyle hamasi nutuklu olmaz. iki bin yirmi sekize kadar on altı milyon insanı bu hükümet bekletmez. Bu yüzden enflasyon oranındaki zam harici emekliyle barışma zammı dediğimiz bir düzenlemenin yüksek ihtimalle olacağını ve oluşan bu süreçte hükümetin kendisini çok daha güçlü hissedeceğini düşünenlerdenim. Çünkü iki sene sonra hükümet dedi ki ben daha avantajlı girmek istiyorum. Daha avantajlı bir sonuçla çıkacağım. Ne olacak böyle? Şimdiden emekliye zam vermezse, emeklinin zammı iyi de dibe, dipte durursa daha sonra fahiş zammı nasıl verecek? Şimdiden vermeye başlarsa zammı, işte emekli o zaman önümüzdeki seçimlerde çok daha rahat alacağı tutarla, keyifle, evet güçlü bir şekilde bunu verir. Çok teşekkürler Adil Bey. Çok sağ olun. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Burada hakkaniyetli olacağız. Emekliyi, evet emekliyi gördüler. Emeklinin ses tonunu gördüler ve Temmuz ayına ya emekli bana bu mesajı verdin ama ya iki bin sekizde çok var. Ben şimdilik senin sesini öyle bir dönemde yaşamıyoruz. Öyle bir dönemde yaşamıyoruz. Artık burada hala muhalefetin emekli üzerinden yürüdüğünü görüyoruz. Muhalefet seçimi kazanmasına rağmen hükümeti köşeye sıkıştırmak, hükümeti halk nezdinde iyiden iyiye zorda bırakmak adına emekli konusunu kaşıyor. Buna fırsat vermeyeceğine inanıyorum hükümet yetkililerinin. Niye diyorum fırsat vermeyecek? Çünkü biz bir an önce zam istiyoruz. Biz emekçiler olarak bir an önce bu artışı istiyoruz. Başka çaresi yok. Bunu almak zorunda emekliler. Çünkü yaşlılar ilaç ödemeleri ve benzeri birçok sıkıntıları, çocuklarının tabii ki sorunları yaşlı bedenlerine çok daha ağır geliyor değerli izleyenler.
Biz birbirimizin dertleriyle dertlenmeliyiz. Biz, biz olduğumuz zaman kazanırız. Ve tarihi çağrılarımdan birini yapıyorum. Ve Türkiye'de haber bültenlerine, gazete başlıklarına yerleşecek bir tanımı bütün kamuoyuna, kamuoyuna sunuyorum. EMEKLİYLE barışma zammı. Beğendiniz mi arkadaşlar? doksan bin taşerona kadroda kimlerin kadro beklediğini de hatırlatayım. Bakın doksan bin taşerona kadroda bir birçok radyoloji ve e, radyoloji çalışanı, birçok H B S çalışanı kadroyu kaçırmıştı iki bin on sekizde belli durumlarda. Bir kısım işçi iki bin on sekizde evet e, özellikle şunu söyleyelim, dört Aralık mağdurları olarak çok sıkıntı yaşadılar. Bir kısım e, joker olarak çalışan işçiler, hele hele ki bakın taşeron sistemindeyken birisi doğum yaptı gitti, birisinin eşi tayin oldu gitti, işte vesaire kısa dönemli ayrılıklarda bir sene veya altı aylık, kısa dönem değil de hani bir nevi ücretsiz izinde veya benzeri zorunlu ayrılıklarda joker çalışanlar alınır ve onlar taşeron olarak o gidenin yerindeki hizmeti devam ettirirlerdi. Bir sıkıntı olduğunda, bir boşluk olduğunda onları çağırırlardı. Ve ne oldu bunlar? İnanın böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar güçlü bir şekilde, bu kadar etkili bir şekilde evet e, çağrılarımızı yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Ama bilin ki, ama bilin ki emekli kesinlikle ama kesinlikle güzel ve hatırı sayılır bir artış bekliyor ve bu artış, bu artış önemli. Emekli seçim bitti ama muhalefet durmuyor Sayın Temel. Muhalefet durmuyor. Hükümetin burada benim tarihi başlığımı sizler de yayın emekli sayfalarında. Hükümetin elindeki seçim sonrası moral değer kazanmak için elindeki en büyük done ne olacak? EMEKLİYLE barışma zammı. doksan bin taşerona demin de değiniyordum. Evet, mesajlara bakınca biraz insan şey yapıyor. Konu, konudan konuyu geçebiliyor. doksan bin taşerona kadroda. Demin de dediğim gibi joker çalışanlar ve birçok misafirhane çalışanı, yemekhane çalışanı, kiralık araç şoförleri, kit çalışanları. Yani değerli izleyenlerim bakın genel seçim bir sözünü konuşuyoruz burada. Genel seçim sözünü konuşuyoruz burada. Bunun için söylüyorum. Emekli Temmuz'da bu barışma zammını alacak. Ne verirler bilmiyorum. Emekli on beş bine şimdilik barışır mı? Bunları konuşalım. Olabilecekleri konuşalım. Ama özellikle şunu söyleyeceğiz.
Bizler, evet bizler şu anda damdan düşeni konuşuyoruz. doksan bin taşerona kadro bekleyen, beş yüz altı yüz bini bulan, bana bu çıkar mı diyeni konuşuyoruz. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin kadroya tam geçmedik feryatlarını konuşuyoruz. Ve toplum yararına proje çalışanlarının on iki ay çalışma özlemlerini konuşuyoruz. Daha konuşacak çok şeyler var ama toplumun ana maddelerini şu anda hepsinin, hepsinin şu anda etkilendiği şeyleri. Evet, değineceğiz Sayın e, Nail Aliyev. Azerbaycan'la ilgili de tabii ki ekonomisiyle alakalı, e, AZERBAYCAN ekonomisiyle alakalı, iktisadi olaylarıyla alakalı tabii ki e, yayınlarımız olacak. Mutlaka. Bunları da hiç e, şey yapmayın. Mutlaka olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın emekliye zammı vereceğini düşünüyorum. Bir sosyal e, değere, bir sosyal e, büyük bir kesimi kazanacak, kaynaşacak, emeklilerle coşacak, emeklilerle sokaklarda yürüyecek ve zaferini ilan edecek. Burada bunu bilin. Bunu bilin. Ben bu havayı gördüm. Bu havayı hissediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı memuru sevindirdi, işçiyi sevindirdi. Şimdi emekliyi de öyle bir sevindirecek ki hevesi kursaklarında kalacak. İstemeyenlerin. Nail Bey, e, e, AZERBAYCAN ekonomisiyle alakalı mı değineyim konuya? Bir dahaki canlı yayın birazdan olacak. Hangi konuya değineyim? E, dört, koyun, dört köyün azat edilmesi, boşalmasıyla alakalı biliyorsunuz. Onunla ilgili de var. Dış politika mı istiyorsunuz, iç politika Azerbaycan'ın yazın bana. Kazım Kocaman, Ocak'ta verecek, Şubat'ta verecek dedin. Mart'ta emekliye zam verecekler dedin. Evet. Milletimi dedim, haklı çıktım. Kendini lüks için emekli ölsün dediler. Şöyle Kazım, Sayın Kazım Kocaman, şunu söyleyeceğim. Bakın, şu felsefeyi iyiden iyiye hepimiz rehber edinelim. Geçmiş geçti. Geçmiş geçti. Biz artık ne yapacağız? Günümüze bakacağız ve geleceğe bakacağız. Tam Nail Bey, e, Sayın Ali Kerimli, arkadaşlar kusura bakmayın, Azerbaycan'dan bir kardeşimiz yazmış, cevap vereyim. Nail Bey, Sayın Ali Kerimli seçime yasak mı kondu? Seçim yasağı mı vardı? Giremedi. Son e, Şubat'taki seçimlerde Azerbaycan'da. Tevfik Yagublu da vardı. E, Ali Kerimli de vardı. Giremediler. Seçim yasağı mı vardı Nail Bey? Evet, konuyu dağıttım, kusura bakmayın.
İnşallah ben de destek olmaya çalışacağım Nail kardeşim. Şunu söyleyeceğim sizlere. Lütfen içtenlikle dinleyin. Şimdi geçmiş geçmişte seçim oldu bitti. Ama on altı milyon emeklinin seçimin çoğun, çoğu sandığa gitmediği görüldü. Eğer emekli sandığa gitseydi bugün birçok şehrin rengi değişmişti. Bu sebeple emekçiler olarak diyoruz ki demokrasinin nimetini kullanıyoruz. Demokrasinin nimetini kullanıyoruz ve çağrı yapıyoruz. Biz tabii ki emekçi fırsatlarını değerlendirir. Devletimiz güçlüdür ve emekliye gönül alma, yani barışma zammı. Benim terimim inşallah gazete başlıklarını televizyonda altyazıları süsleyecektir. EMEKLİYLE BARIŞMA ZAMMI diyorum ve tüm Türkiye'ye yayılsın bu söz. Atmosferi oluşturacaksınız. Bu kamuoyunu oluşturacaksınız ve daha sonra zaten bu konuda gelişmelerin nasıl yeşerdiğini göreceksiniz. Biz burada bu işe ivme kazandırıyoruz. doksan bin taşeron kadronun genel seçim sözü olduğunu unuttunuz mu? İşçi kardeşlerim, bekleyen kardeşlerim, yani sizlerin de sesi olacağız ama burada kararlı ve etkili olmamız lazım. Kararlı olmamız lazım. İnşallah bu kararlı da göstereceğiz. Bütün emekçilerime selam olsun. Bütün kardeşlerime selam olsun. Yaklaşık on beş ve yirmi dakika sonra Azerbaycan'da, evet Azerbaycan'la ilgili bir yayınım olacak. Ee, Azerbaycan'da tabii ki artık savaş duruldu. İç politik gelişmeler var. Onlara da değineceğiz. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, emekçiler inanın kazanacağız. Emekliye de zammı da koparacağız. T Y P'ye de on iki ay düzenlemesini sağlatacağız. Ve bu konuda söylüyorum, ee, birçok konuda bunu kazanacağız. Hiç merak etmeyin. Yani birçok adımı kazanacağız. Ama şunu söyleyeyim. Sayın ee, Nail Bey, yani Lukashenko şeylerini falan katmasak. Yani bunlar hoş değil. Bunlar hoş değil. Sizi seviyorum ama bize yakışmayan şeyleri söylemeyelim. Yani o şekilde hitaplar. Yani ne olursa olsun bunu yapmayalım. Bize yakışmıyor. Değineceğiz. Bu konulara değineceğiz. Azerbaycan'daki ekonomik, iktisadi duruma değineceğiz. Ee, işsizliğe değineceğiz. Hepsine değineceğiz arkadaşlar. Ee, on beş yirmi dakika sonra Azerbaycan'daki ekonomik iktisadi olaylarla ilgili, e, halkın ekonomik durumuyla alakalı son durumla ilgili yayınımız olacak. İnşallah herkes yayında olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.